Geçti kameranın karşısına o çöl kaktüsünü çamurun içinden çıkarttı yine. Allah kahretsin ya. Yine paçayı kurtardı yılan.
Esaret yeni bölümde neler olacak? Neva'nın gerçek yüzü ortaya çıksın, Afife artık Hira'yı suçlamasın diyenler, videomuzu beğenin, kaç kişi yüz görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Hira ve Orhun aradaki tüm buzları yavaş yavaş eritirken, Afife bunu asla kabullenemeyecek ve iyice delirme noktasına gelecek. Neva daha çok Afife'yi dolduruşa getirerek, Hira'nın huzursuz olması için elinden geleni yapacak, ancak Orhun, bundan sonra kimsenin Hira'yı üzmesine müsaade etmeyecek, Hira'nın yüzünü güldürmek için, sürprizlerine devam edecek, böylece Hira artık bu aşk için, pes etmeme kararı verecek ve aşkının peşinden gidecektir. Kenan ve Nurşah aşkı ise, birbirinden romantik ve eğlenceli sahneler ile karşımızda olacak. Nurşah Kenan'ı mutlu etmek için, her geçen gün yeni bir şey öğrenirken, Nurşah'taki bu değişim Kenan'ı oldukça mutlu edecek. Bakalım Kenan Nurşah'a gerçek bir evlilik teklifi yapacak mı? Analiz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.